Arkadaşlar merhaba. Bugün mısırımızın çapasını çekiyorum. 3, 6, 9, 10. Mısır'a yapılan işlem ot ilacı atıldı bir yaklaşık 10 gün önce. Normalde birinci çapalarını yapmamız lazımdı. Ancak bu tarla yolsuz olduğu için tek çapa işlemi yapacağım. Tek çapa yapıyorum. 25-30 kilogram arasında üre gübresi veriyorum. Frezeli çapa makinesiyle. Traktörün Kubota M9540. Çapa köylü marka Frezeli 2010, 2006 model. Kuyruk mil devrim 450-480 o civarda değişiyor. Normalde kendi traktörümüz Steyr'la çapa yapıyordum. Ancak Steyr şanzımandan arıza verdi. Şu an tamirde. Mısırların çapa işlemi de geç kalacak yapmazsam. O yüzden bu traktörle yapıyorum. Değerlendirmem gerekirse çok çok rahat bir traktör. 95 beygir olmasına rağmen herhangi bir 95 beygirlik traktör gibi değil. Bunu geçtim. 4x4 bir traktör olmasına rağmen 4x4 gibi değil. Normal tek çekerden daha yüksek bir manevrası var. Sıraların dar olduğu yerlerde direkt kaldırıyorum, çekmiyorum. Klimam açık. Dördüncü konumda, onu ikiye alalım hava çarpmasın. Çapa çektiğim neden bu şekilde çapa çekiyoruz? Onun amacını da anlatayım hem bilimsel olarak. Mısır bir çapa bitkisidir. Mısır, ayçiçek bunlar çapa bitkisidir. Çapa çektiğimizde Bitkinin kök yapısı, yani saçak kök salacağı yan kısımlar havalanır. Bitki köklerden de oksijen alır. Oksijenli solunum besin alır yani. Böyle olunca ne olacak? Mısır besini aldı, bir büyüme gerçekleştirecek. Bakarsanız zaten çapa çekildikten sonra bitkiler bir büyür. Hatta bir tabir vardır. İki çapa bir su diye. Bunun sebebi de bu. İkinci olarak köklerin etrafı hava aldığı için kolay kök salacak bitki. Olayın mantığı tamamen bu. Bu sırayı da çekelim. Ondan sonra bir inip dışarıdan bakalım. İşleyiş nasıl? Yapılan işçilik nasıl? Bu tarlada yanlış hatam şu. Ot ilacına geç girdik. Geç girdiğimizde otlar büyümüştü. Mısırla rekabet ediyorlardı. Ot ilacının dozajı yüksek geldi. 2.4 DE olması lazım. Öyle bir kodu var otun, yani ester. Esterin dozajı yüksek geldi mısıra. Böylelikle mısırı bir bayılttı. Böyle yamulmuş şekilde duruyordu mısır. Tokat yemiş gibi. Sonra çok şükür havalardan, yağmurun gitmesinden mısır topladı. Şu an gayet güzel. Yaprak gübresi vereceğim buraya. Sonrasında hasata kadar girmeyi istemiyorum. Bir aksilik çıkmazsa. Şimdi bakalım çapamız nasıl oluyor. Bakın çekilmeyen yerde şöyle, çekilen yerdeki tavuğu görüyorsunuz. Direkt batıyorum. Traktörün bastığı yerler biraz daha kaba sıkışık kalıyor. Ortadaki kısım biraz daha poful poful. Boğaz vermiyorum sulama yapmayacağım için. Çapam bu şekilde. Önden kabartıyor, arkadan frezeler karıştırıyor. Gübre veriyoruz. Üre gübresi demiştik. %46 azot. Traktörümüz Kubota M9540. 13 6 38 ince lastikler var. Kepçede Özkan makina fl3500. Şöyle etrafını bir kez daha dolanayım. Mısırımız da Polen Ranger. Böyle demiştik. İşçiliği gösterdim. Şöyle bakın diplerine. Ve devam edelim.
Yani şimdi aklıma geldi. Steyr'dan sonra bu traktör yani benim için acayip güzel geldi. Hava sıcak gibi klimayı açıyorum. Manevrası Steyr'dan yüksek. Shuttle olduğu için debriyaja basmıyorum mümkün derecede. Yani çok çok iyi. Bakın şu an boşa aldım. Hidrolikleri kaldırdım. Shuttle'ı geriye çektim. Performans anlamında da gayet güzel. Çünkü 95 beygir 540 ekonomi devrinde kullanıyorum. Kuyruk milim böyle düğmeni çalışıyor. Çok çok güzel. Yani bakın şu an 500 devirde 6 kilometre hızla gidiyorum. 14 gazda. Hem traktör zorlanmadığı için yakıt ekonomisi sunuyor. Hem de traktörü üzmüyorum. Yani yıpranmıyor traktör. Yakıtım düşük oluyor. Steyr'da mesela 540 devire alıyorum. 540 bin olduğu için bine alamıyorum. Gücü yetmiyor çünkü. Takviye 3, seri 1 bazen 4'ün buçuğunda gidiyor. Yani 10 lira gibi bir dekarda yakıt sarfiyatı var Steyr'ın. Bunu ölçmedim daha. O yüzden şu yakıt sarfiyatında işleme yaptım diyemem. Yanlış olur yani, onu söylemem. Nereden ekilmiş? Ben en iyisi bir üst sıraya gireyim. Yani şu manevraya bakın. Hangi traktörde var bu manevra? Tamam, ağır işlerde biraz performansı düşük kalıyor. Motor hacmi, torkunun düşüklüğünden dolayı. Ancak böyle işler düşündüğümüzde, kendim için söylüyorum. Büyük traktör, yani bizim kullandığımız Zetor'u sezonda diyelim ki 100 saat kullanıyorsak, ara iş için kullandığımız Steyr'ı 300 saat kullanıyoruz. Yani 3 katı daha fazla bir çalışma sarfiyatı var, çalışma zamanı var. Bu zamanı ufak traktörüne geçiriyorsunuz. Ufak traktörün, yani ara iş traktörünün maksimum iyilikte olması lazım. Hem sizi yormaması açısından hem de yapılan işin iyi olması açısından. Ben bu sene piyasaya da çalıştım. Halen de çalışacağım çıktığında. Kendi yerlerimi sadece bu Kubota ile çekiyorum.
Piyasada hem yormayacağı için daha çok alan yapabilirsiniz. Mesela ben diyelim ki günlük 40 lira çapa yapıyorsam bununla 60 lira yapar. 40 liradan çapalıyorum dekarını. Ne yaptı? 20 dekar. 800 lira. Günlük 800 liradan çarpın ne kadar bir maliyet yapıyor. Maliyet diyorum, kazanç yapıyor. Yanlış tabir oldu. O yüzden çok çok güzel, çok hoşuma gitti Kubota bu anlamda. İmkan olsa da bu şekilde bir traktör alabilsek. Yani Kubota'yı zaten arayış kepçe için almak istiyordum. Kepçe için de çok çok iyi çünkü hidrolik pompaları büyük. 60 litrenin üzerinde olması lazım. 69 litre veya 68 litre civarındaydı hidrolik pompaları. Düşünün şu kepçe hızına bakın. Nasıl hızlı kaldırıyor. Yani diğer videolarımı da izlediyseniz Başak olsun, John Deere olsun. Onlar da biraz daha yavaş. Ha, John Deere bir nebze buna yakın. Ama Başak'ta öyle bir olay yoktu. Yani tam çiftçi traktörü diyebiliriz. Ben beğendim. Ha, ağır işte ne olur? Ağır işte yanında bir traktör olur. Bunu ufak olarak kullanacaksınız. Ya da bizim Bolu için konuşuyorum. Adamın 50 dekar yeri var, 70 dekar yeri var. Hadi 100 dekar yeri var. Böyle bir traktör ağır iş olsun, ufak iş olsun, layığıyla her türlü görür. Ha ne olur? Ağır işte diyelim ki 50 saatte mi yapıyor? Diğer traktörler biraz daha çekişi performansı yüksek traktörler. Kubota ne olur? 50 saat değil 70 saatte bitirir. 70 de olmaz da hadi 60 saatte bitirir diyelim. Arayış için hesabını yaptık az önce. Arayış için geçirdiğimiz zaman daha yüksek. Hangi tarafta işin daha yüksekse ona göre hareket edeceksiniz. Mesela ben Zetor'la imkansız böyle dönemem, hareket edemem.
Birincisi ağırlığından, ikincisi şatıl olmadığından. Çünkü arada yaklaşık bir ton fark var. Bu traktörün kepçeli haliyle şu an 4 ton civarı. Artı eksi onu tam bilmiyorum. Zetor'un sadece kafayla, yani boş ağırlıksız, kepçesiz, üstündeki jant ağırlıkları ve ön çanta ağırlıklarıyla 4200-4300 kilogram geliyor. Yani bu traktörün kepçeli hali onun kepçesiz hali. Bu yüzden onun yakıtı buna göre çok daha yüksek. Çok daha derken öyle ahım şahım bir yüksekliği yok. Onu da belirtmek isterim. Yani şu hidrolik düzenini beğenmiyor bir kısım. İşte o kadar para veriyoruz bir liftomatik yok diye. Kendim için söyleyeyim, ben liftomatiği aramıyorum. Ya, hiç de aramadım. Yani zaten şöyle indir kaldır, gayet yumuşak. Bu sırayı çıkalım, gübremize bakalım ne civarda. Çünkü burası kısa parçaydı, düz parça. Şu an dikey olan sıralara uzun parçaya geçeceğiz. Şu olayda bakın, kuyruk miline bir kere tıklıyorsunuz, bitti iş. Hop, gübre ne kadar, Allah düşüyordum. En sonda açık gübre. Evet, en sonda açık olduğu halde böyle. Biraz daha yapalım. Sonlara doğru yaklaşırken bir daha bakarız. Yani öyle içine ses de almıyor. Uzun saat çalışın. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani çok da sıkmak istemiyorum sizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Uzun bir ara vermiştim. Yani atmaya fırsatım olmuyordu. Piyasada çalışmamdan dolayı. Görüşürüz yani. Kendinize iyi bakın.